Başkanım hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Kolaylıklar diliyorum.
Merhabalar. Kolay gelsin. Ziraat e, ülkemizin de Mersin'imizin de en önemli sektörlerinden bir tanesi. Mersin'imizin ve ülkemizin en önemli sektörü, hem istihdam yaratması açısından hem milli ekonomiye katkı sunması açısından hem de Abdurrahman Yıldız Başkanımın da söylediği gibi insan yaşamının devamı için, yani zürriyetimizin devamı için beslenmemiz lazım, gıda almamız lazım, yaşam, yaşamımızı sürdürüp ürememiz lazım. Onun için de gıda lazım. O açıdan önemli ve değerli. Yani seçim geliyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi beş yıl yapmış. beş yıl sonunda e, çiftçilere de şöyle kulaklarına hoş gelecek birkaç cümle edelim, oyunu alalım diye bir anlayışımız yok. Çok değerli, çok önemli çalışmalar yaptı Mersin Büyükşehir Belediyesi. Sadece Türkiye'de diğer belediyelere örnek değil, emin olabilirsiniz bakanla yol gösterici projeler yaptı. Bakın bu hadi gel köyümüze destek verelim. Şu anda ilk iki yıl tamamını biz aldık. bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin hayvan aldık. Üçüncü yıldan sonra, örneğin üçüncü yılda bin hayvan aldık. beş yüzü çiftliklerden, oluşturduğumuz çiftliklerden gelen hayvanları e, dağıttık. Bu yıl tamamı
iki bin yirmi dörtte tamamını
tamamı iki bin yirmi dörtte bu yarattığımız iki yüz kırk üreticiden alınan hayvanlar altmış yeni üreticiye veriyor, üç yüz üretici oluyor. Toplam yedi bin beş yüz hayvan. Bu çark böyle dönüp gidiyor. Şimdi destek dediğiniz böyle olur. Kaynak israfı olmadan netice alabileceğimiz destekler yapabiliyorsak belediye olarak doğru işler yapıyoruz. Şu anda iki yüz kırk çiftlik var. Bu yıldan üç yüz çiftlik olacak. iki yüz kırk çiftliğin sorumlu, bunun yüz yirmi biri kadın. yüz yirmi biri kadın. Sandık koyun. Ya da iki bin on dokuzda siz hangi partiye oy verdiniz deyin, yüzde yirmi C H P çıkar ya da çıkmaz. Burada bir şey işaret ediyor. Çünkü hitap ettiğimiz hayvancılık yapan bölgelerde bizim partimizin oy oranını da biliyoruz. Asla bir ayrımcılık içerisinde olmadan bu projeleri yapıyoruz. Sulama borusu desteği yapıyoruz. iki yüz elli beş kilometre boru dağıtmıştık. Şimdi bu yılı da başladık. Bu yılda bu, bugün de Toroslar'da hak sahiplerine vereceğiz. üç yüz elli beş kilometre boru dağıtmış olacağız. üç yüz elli beş bin metre. Sadece bu yıl ödediğimiz yüz kilometre boru, sulama borusu desteğine altmış beş milyon lira. dört yılda yüz yirmi beş milyon liralık Direkt destek yaptık. Bugünkü parayla çarpım bölün dört yüz milyon lira, beş yüz milyon lira para çıkar karşılığı. Bu beş yıldır. Sadece bu yıl desteğe ayırdığımız miktar yüz on dokuz milyon liralık iki bin yirmi dört yılında destek yapacağız. Fide, fidan, hayvan, kaba yem desteği, seracılara destek, arıcılara, küçük balıkçılara, sulama borusu desteği çok önemli. Destek kalemlerinden biri de sulama birliklerine, tarımsal G E S projelerine hibe yapacağız. Yani elektrik enerjisi en büyük sorun, üreticilerin çok yüksek maliyetler sulama e, suyu için. Onlar güneş enerji santrallerini kursun. Yaklaşık elli kavalık bir ünite için iki buçuk milyon lira bir kurum parası gerekiyor. Biz bunun önemli e, sayılabilecek bir miktarda bu projeleri karşılayacağız. Şimdi onun son şeklini veriyorlar projelerin. Ona da ayrıca bir bütçe ayıracağız. Hayvancılık projesinden fide fidan soğan desteklerine, güneş paneli geçen yıl başlattık. üç yüz altmış ailemize verdik konar göçerlerden. Bu yıl dört yüz ailemize vereceğiz. Güneş paneli desteği. Bu da son derece önemli. Büyükbaş hayvan yetiştiricilerine yem desteği. Az önce söylediğim sulama borusu desteği. Makine ekipman. Toplam on üç ilçede üç yüz otuz adet makine ekipman desteği yaptık. Hamur yoğurma makinesinden distilasyon ünitesine kadar, toprak analiz cihazına kadar Mut Ziraat Odası istedi. Onlara böyle bir katkıda bulundu. Süt soğutma tankından taş kırma makinasına kadar birçok kalemde üç yüz otuz adet alet ekipman desteği yaptı Mersin Büyükşehir Belediyesi. Yeni dönemde ne yapmak istiyoruz? Bir kere modern bir e, balık hali kurmak istiyoruz. Bölgenin ihtiyacı var. Bunu programımıza aldık. Tarımsal G E S, onu söyledim az önce, çok önemsiyoruz. Tarımsal İnovasyon Merkezi kuracağız. Bunun önemli bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Fide fidan üretimi yapmak için sera kurumu olacak bu inovasyon merkezinde. Toprak analizi yapacak bir ünitemiz olacak. Küçük çocuklarımıza, öğrencilerimize tarım bilincini anlatmak, aşılamak için bir eğitim birimimiz olacak ve alanımız olacak, uygulamalı alanımız olacak. Kompost gübre üretim alanımız olacak ve üreticilerimize eğitim vermek için bir amfimiz olacak. Tarımın önemi devam edecek. Yaşam olduğu sürece tarım da önemli olacak. Göreve geldik. İlk yıllar daha çok sosyal politika, e, politikalar konusunda Çalışmalar yürüttük. Zaten pandemi süreci de yaptığımız, uygulamaya koyduğumuz bu politikaları arzu etmezdik ama o pandemi süreci e, o politikaları haklı çıkardı. Keşke pandemi olmasaydı ama e, oldu. Bizim de yaptığımız hani o beğenilmeyen bir tas bedava çorbanın, gönderdiğimiz gıda desteğinin ya da yaşlı bir vatandaşın evine kadar gönderdiğimiz sıcak yemeğin, bir e, ucuz ekmeğin, ucuz yemeğin, üç çeşit yemeğin şu günkü koşullarda on T L'ye verilmesi ne kadar önemli olduğunu o pandemi döneminde insanlar yaşadı. Ekonomik kriz döneminde de yaşadı. Deprem dolayısıyla buraya gelen insanlar da yaşadı. Biz bu konulara önem verdik. Öğrencilere önem verdik. Türkiye'nin hiçbir bölgesinde bir liraya öğrenciler otobüsü kullanamaz. Türkiye'nin hiçbir bölgesinde üniversite kapısında belediyenin satış noktalarında bir öğrenci üç kap yemeği şu anda on T L'ye bulamaz. Türkiye'nin hiçbir bölgesinde bu kadar geniş, yaygın mahallelere kadar okuma salonları açmış, sahilde rant kokan bölgelerde okuma salonu yapmış bir başka belediye örneğini bize gösteremezsiniz. Bizim en değerli yerimiz sahilimizdir, Mersin merkezde. Oraya dahi biz okuma salonu yaptık. Çocuklarımız buna layık değil. Eğitime çok önem verdik. Şu anda üniversiteye ve liseye hazırlanan yedi bin iki yüz öğrencimiz var. yirmi yedi kurs merkezinde. Sadece Mersin merkezde değil. Mersin merkezin mahallelerinde olduğu gibi Tarsus'ta, Yenice'de, Mut'ta, Erdemli'de, Anamur'da, Aydıncık'ta, çevredeki bütün ilçelerde bizim eğitim merkezleri var. Yurt açtık. İki ayrı yurt açtık. iki yüz elli yatak kapasiteli. Merkezde açtık. Eski üniversite hastanesini yurda çevirdik. Ama aynı yurdu Mut, Gülnar'da da yaptık. Meslek Yüksek Okulu için. Aynı dershaneyi orada da açtık. Şu anda toplam inşaatı devam eden, faaliyette olan on iki kreş açtık. Ama bunu Gülnar'da da açtık, Yenice'de de açtık, Anamur'da da açtık. Bu derece hem adaletli hem toplumun her kesimine, çiftçiye, yoksul halk kitlelerine, kadına, çocuğa, yaşa almışa çok kaliteli bulvarlar açtık, yollar yaptık. Trafiği rahatlatacak Çok önemli çalışmalar yaptık. Daha geçtiğimiz hafta ikinci çevre yolu devamı toplam iki bin üç yüz metre, metre yolun ikinci etap bin üç yüz metrelik bölümünü açtık. Haftaya üçüncü, dördüncü çevre yolu üniversiteye bağlayacak bir kilometrelik otuz beş metre genişliğindeki yeni bulvarın açılışını yapacağız. İki ay önce yapımına bağladık, başladık. Yine iki ay önce yapımına başladığımız, yıllardır mezbelelik olan, kimsenin sesini çıkartmadığı, tırların ters parklanma yaptığı o tabloya Mersin Belediyesi olarak bu böyle olmaz dedik. Şanzelize gibi cadde yaptık, ulaşımı açtık. Kentte değişim var, kentte dönüşüm var. Adana sınırından Antalya sınırına kadar, Torosların Karaman sınırından Konya sınırına, oradan Akdeniz sahiline kadar her bölgede bu bölge bize oy vermiş, bu bölge vermemiş, bu bizden, bu bizden değil, bu bize uzak, bu bize yakın değil. Hiçbir fark gözetmeksizin her yere gittik. Herkesin derdiyle dertlendik. Gülnar'ın dayıcığında hastalanan bir kadının kocası buraya ameliyata getirdiği zaman on beş gün Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin misafirhanesinde kalabiliyor. Asla parti, siyaset gözetmedik. Siyasette karalamalar olur. Ama kul hakkına girmek, Ramazan günündeyiz, dinimizin en önde, en büyük günahlarından bir tanesidir. Aklımızdan geçmeyen, bırakın uygulamayı, aklımızdan geçmeyen, sanki uygulanmış gibi bazı söylemler, iddialar bizi incitir. Şimdi bize yapıldığı gibi. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde bu çocuğun, bu çalışanın dünya görüşü bizden değil, bize oy vermedi diye asla işinden etmedik. Bu kötü propagandalara da kanmamanızı isterim. Çünkü burada görüyorum her dünya görüşünden insan var. Bu tip odaların dünya görüşü olmaz. Çiftçinin M H P'lisi, C H P'lisi, AK Partilisi, İYİ Partilisi, diğer partilisi, Demlisi, efendim e, yeniden refahlısı diye bir şey olmaz. Çiftçi çiftçidir, esnaf esnaftır. Türkiye Cumhuriyeti kimliği vatandaşı taşıyan her yurttaş benim yurttaşımdır. Eşit yurttaşlık hakkıdır. Anayasa gereği böyledir. Bizim bakış açımız budur. Bu konuda da vicdanım rahat, başım dik, alnım açık olarak e, konuşabilirim. Yolda da yürüyorum. En rahat gittiğim seçim çalışmaları bugüne kadar bize oy vermemiş ya da çok az oy çıkmış bölgelerden. Neden biliyor musun? Çünkü seçim öncesi bu anlamda çok büyük tezahüratlar yapıldı iki bin on dokuzdan önce. Dediler ki Vahap Seçer başkan olursa falanca kesimi dolduracak belediye ya da buralara hizmet vermeyecek. Ama onlar da gördü ki Yani Gülnarlı da gördü ki, Anamurlu da ya da Bozyazılı, Aydıncıklı da gördü ki, oranın muhtarları da gördü ki siyasi ayrımı olmadan yol ihtiyacı varsa yolu yapıldı, içme suyu yoksa içme suyu gönderildi, şebekesi döşendi ya da sosyal destek yapıldı. Bu anlamda da vatandaşlarımızla özellikle bu son süreçteki diyaloglarımızdan hepsinden mutlu ayrıldık. Demek ki dedik ki tarlada iz olanın harmanda yüzü de oluyor.
Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu yatırımlara, desteklere Toroslar Belediyesi olarak entegre olacağız. El birliğiyle umarım e, tarımımızın biraz daha düze çıkmasını, hepimizin evine zeytin, peynir, ayran, sütün daha rahat, daha kolay girmesini hep beraber sağlayacağız.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, tabii tarıma çok kıymetli destekler verdiniz. Sizi bugün bir dönemin sonunda, yeni bir dönemin başlangıcında burada misafir etmek bizim için bir onurdur. Yeniden teşekkür ediyorum. Özellikle Mersin'de ve Türkiye'de tarıma çok kıymetli destekler veren, çok önemli destekler veren belediye başkanlarımızın önünde gelen bir belediye başkanı Sayın Vahap Seçer. Kendisinin inşallah önümüzdeki dönem hep birlikte yeniden tarım alanlarımıza daha güçlü, daha önemli, daha kıymetli yatırımlar yapacağına inancımla kendisini yeniden tebrik ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.